İğnesi en acı veren böcek tarafından ısırılırım. Bir yıl boyunca haftada yüz saat çalışırım. bir milyon dolar için ne yapmazsın? Vallahi ben bir milyon dolar için bir yıl boyunca haftada yüz saat. Yapamam ki ya. İğnesi en acı vereceğim böcekler ısırılırım ya. Isırılırım abi. Ben bunu her türlü yaparım. Ben bunu yapmam ama. Bu daha basit bir şey ki ikisi karşılaştırıldığı zaman. İğnesi en acı veren böcek tarafından ısırırım. Gelsin ısırsın lan. on dakika on beş dakika oğlum. Gelsin ısırsın. Bir yıl boyunca hafta yüz saat çalışmam. Bak bu iki seçenek arasından. Tamam mı? Yapmazsın. bir milyon dolar için en son ne yaparsın? Ya yapacağımızı mı seçiyoruz? Ben yapacağımı seçiyorum. Yapacağımı seçiyorum değil mi? Ben bunu yaparım abi. Ne yaparsın abi? Tamam ben bunu yaparım. Chat ne diyorsa kendi kararı. Ben kendi kararımı yapıyorum. Zaten kırk saniye timeout'unuz var. Ben biri seçiyorum babacığım. Ne yapacağımızı seçiyormuşuz. Orayı yanlış yapmışız. Ne yapacağımız? Ben iğnesi acı verilerek böcek tarafından ısırılırım baba. Isırılırım babam. Niye ısırmasın ya? Isırsın. Canlı kurbağa yerim, dünyanın en sessiz odasında yirmi dört saat. Dünyanın en sessiz odasında yirmi dört saat geçiririm. Canlı kurbağa yesem o baba hani unutamazsın onu. Ama dünyanın en sessiz odasında yirmi dört saat geçiririm ya. Ne yaparsın diyor, o yüzden ne yaparsın seçiyorum ben. yirmi dört odasında yirmi dört saat geçiririm ben bu odada. Siz geçirmez misiniz oğlum? Direkt bu ya. Sessizce oturursun abi, ne olacak? Geçer bence. Abi en sessiz odada kan akışını bile duyuyorsun. Abi deneyimlerim. La tam tersi amına koyayım. Yapmazsın yazıyor. En son bunu yaparım bir milyon dolar. Yapmayacağımı mı seçiyorum? Ama bak burada yapmazsın diyor. Burada bir milyon dolar için en son ne yaparsın? O zaman yapmayacağımızı seçiyoruz. Yapmamamız gerekenleri seçiyorum. Ben bunu yaparım, bunu yapmam. O zaman bunu seçtim. Evden çıkmadan beş yıl geçiririm. Evime lanetli bebek çağırırım. Lanetli bebek çağırırım ya. Ne olacak oğlum lanetli bebekten? Evden çıkmadan beş yıl geçiririm. Zaten buna yakın bir hayat yaşıyorum. Ama beş yıl hiç çıkmayacaksam arkadaşlarımı eve çağırırım. Bir şey yaparım. Yani yapmayacağımızı seçiyorsak aslında düşündüğüm zaman ben lanetli bebeği çağırmam. Gerek yok oğlum, tutar mutar bir şey olur. Ben bunu yapmam. Ama ben beş yıl evden çıkmadan geçiririm. Arkadaşlarımı çağırırım eve ya. Yapmayacağımızı seçiyoruz, evet. Ben bunu yapmam. Lanetli bebek çağırmam baba. Ne çağıracağım, işim gücüm yok. Arkadaşlar şu an zaten çoğunuz spam yapmayın çünkü kırk beş saniye şeyimiz var. Yani katıldığınız şeye bir dahakine katılamıyorsunuz muhtemelen. O yüzden kırk beş saniyelik timeout'a göre yazın. Onu dikkate alın. Yani onu istiyorsanız bir açıp bir de öyle deneyebiliriz. Lanetli bebeği çağırmam.
Çağırmam baba, ne çağıracağım? Sonsuza kadar aynı yemeği yerim. OnlyFans'a üstümde hiçbir şey olmadan poz yüklerim. Hiç düşünmeye bile gerek yok. Cooldown'u bir düşünsenize. beş saniye yapar mısınız cooldown'u? Hatta ben yaptım. Cooldown'u beş saniyeye düşürdüm. Ben bunu yapmam. Ne yapacağım oğlum? Sonsuza kadar aynı yemeği yerim yedi. Yine de bunu yapmam ya. Çıplak fotoğraf atılır mı lan? Uf, chat feci kasıyor. Anasını siktik. Burası bu arada alamıyor bence oyu şu an. Çünkü chatte feci yazılıyor ya. Ben bunu yapmam. Geç. Yılanlı küvette bir saat geçiririm. Bir mafya için çalışırım. Mafya için çalışmam. O hayata girdin mi o hayattan çıkamazsın baba. O hayattan çıkma şansın yok. O yüzden her türlü benim seçeneğim belli. Yılanlı küvette bir saat geçirmem. Ha şey, mafya için çalışmam. Yılanlı küvette bir saat geçiririm. Ne var hemen? Yılanlı küvet hangi yılan olduğuna göre değişir ama normal boğa yılanı falan onlarla elimize aldık, denedik yani. Bunda sıkıntı yok. Mafya için çalışmam ben. Siz ne diyorsunuz? Chat'te diyor ki yılanla bir saat geçirmem diyor. Ben mafyayla çalışmam. Yılanla geçiririm bir saat ya. Ne olacak oğlum? Çıplak bir şekilde mahallede gezerim. Tüm suratıma kalıcı dövme yaptırırım. İki ucu boklu değnek. İki ucu boklu değnek. Herkes fikrini söylesin. Şimdi çıplak bir şekilde mahallede gezersen bir daha temize çıkmazsın. Senin videonu çekerler, her yere atarlar. Adın çıkar. Anladın mı? Her türlü adın çıkar. Rezil rüsva olsun. O parayı aldıktan sonra da rezil rüsva ha- hayatına devam edemezsin. Ama tüm suratıma kalıcı dövme yaptırırım dersen yaptırırsın. Ben bunu yapmam. Yapmayacağımızı seçiyormuşuz. Ben çıplak bir şekilde mahallede gezmem baba. Ya bence ama siz beni yanlış yönlendiriyorsunuz. Bence bir milyon dolar için ne yaparsının sonucunu ilerlemek lazım da mahallede gezmem çıplak. Öyle seçiyorum. Dövmeyi yapıveririm abi, ne olacak? Sonsuza kadar internetsiz yaşarım. Mike Tyson tarafından bir tokat yerim. Yani internetsiz sonsuza kadar yaşamam. O yüzden bunu seçeceğiz. Mike Tyson'dan bir tane tokat yesek ne olacak? Yeriz ya. Yeriz baba. İnternetsiz sonsuza kadar yaşayamam ama. Zor yani. O yüzden bunu seçiyoruz. Yapamayacağımızı seçiyoruz. Sonsuza kadar internetsiz yaşamam baba. İmkansız. İşim bu bir de. İsmini Mo Lester olarak değiştir. Mo Lester kim amına koyayım?
Ha. Adı tacizci terimine bir gönder. Yani bu tacizci anlamına geliyormuş. O zaman bunu yapmam oğlum. Türkiye'de gerçi kim anlar ki bunu ya? Türkiye'de kimse anlamaz ki bunu. Ömür boyu kel dolaşırım. Yani hiç koymaz bana ya. Kel, kelde dolaşırım. Ama ismimi Molester olarak değiştir. Yani Türkiye'de yaşadığın için bundan bir bok olmaz. Ömür boyu kel dolaşmamayı tercih ederim o yüzden. O yüzden bunu seçiyorum. Molest taciz anlamına geliyor. Anladım yani. Türkiye'de ama bir şey olmaz da ne gerek var, ismimizi niye değiştiriyoruz oğlum ya? Değiştirmem ismimi ya. Saçma sapan bir şeymiş bu. Bir mafya için çalışırım. İğnesi en acı veren böcek tarafından ısırılırım. Hangisini yapmayız? Valla ben yine mafya derim o zaman oğlum. İğnesi acı veren böcekten bir şey olmaz ya. Mafya için çalışmam abi. Ben direkt bunu seçeceğim. Siz, siz de öyle diyorsunuzdur muhtemelen, evet. Bu hayattan çünkü çıkışın yok oğlum. O hayata girdin mi bir kere çıkamazsın. Isırsın böcek, ne olacak ya? Çıplak bir şekilde aynı bok. Bu daha büyük hali, bunu yapmam o zaman. Bunun bir farkı yok ki. Yani direkt belli burada ya. Direkt ben bunu seçerim. Çünkü bu bunun daha minik hali, bu devasa hali. Bunu da tüm Türkiye görüyor, bunu da mahalle görüyor. O yüzden bunu yapmam. Canlı kurbağa yerim, internetsiz yaşamam. İnternetsiz yaşamamayı seçiyorum. Siz de yazın, siz de bekleyeyim de ben bunu seçerim abi. Kurbağa yine bir şekilde yersin de sonsuza kadar internetsiz bence olmaz. Çoğunlukla bunu diyecektir zaten de. Cani ne alaka oğlum, yersin ya. Evime lanetli bebek çağırmam. İsmini Mesut olarak değiştirmem. Lanetli bebeği çağırmam. Ne olur ne olmaz oğlum. Bu zaten Türkiye'deyiz. Bunun o yüzden çok bir önemi olmaz. Ama lanetli bebeği çağırmam. Harbiden şimdi düşünüyorum, tutar mutar bir şey olur. Bu da bir de herhalde bir olayı var. Çağırmam herhalde ya. Abi bence yanlış seçim yapıyoruz. Yapmayız abi bunu. E burada da bunu yapmam. E burada da bunu yapmam. Bitti. İnsanlar tam tersini mi yapmış anlamadım ki ya. Direkt böyle bitti. Evet. Şahane. Uhu.
bir milyon dolar için en son ne yaparsın? OnlyFans'ın üstünde hiçbir şey olmadan poz yüklerim. Yüklemem oğlum işte, yapmazsın diyor. Biz mi